Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle kucaklayarak selamlıyorum. Ee, biliyorsunuz derneğimizin yaptığı etkinliklerden birisi de okulumuzla ilgili İmroz Gökçeada Atatürk Öğretmen Okulu, Atatürk Anadolu Öğretmen Lisesi ile ilgili anı yarışması düzenlemekti. Bu konuyla ilgili dernek yönetimi çok ısrarlı duyurular ve çok e, yönlendirici açıklamalar yaptı. Bunun sonrasında yarışma için gelen anılar jüri tarafından değerlendirildi ve o anılar bir kitapçık halinde hazırlanacak ve mutlaka bu kitapçığın yayınlandığından sizlerin haberi olacak. Bu yarışma sonucunda jürinin yaptığı değerlendirme sonrasında birinci, ikinci ve üçüncüler belli oldu. Birinciler Kazım Cömert, ancak kendisi Hollanda'da yaşıyor ve e, burada olmadığı için onun ödülünü verme şansımız olmayacak. Ancak kendisinin gönderdiği mektubun e, hemen özet bir şekilde sizlerle paylaşmak istiyorum. Sevgili Şakir Hepiler, sevgili arkadaşlarım, değerli öğretmenlerim. Baştan şu anda orada ve aranızda bulunamadığım için üzgün olduğumu bildirmek isterim. Sağlık olsun. Bu mektupla birlikte gönlümü de gönderiyorum nasılsa. Ve nasılsa oradaki arkadaşlarımın hepsi birer Kazım, Cömert ve hepsi birer Gökçeada sevdalıları. Derneğin çalışmalarını uzaktan uzağa ve sessizce izliyorum. Emek veren, destek veren, gönül veren tüm arkadaşlarıma şükran borçluyum. Önemli işler yapıyorlar çünkü. Okulumuzun yıkılma veya başka amaçlar için kullanılma olasılığını ve bu yüzden öğrencilerin Ayvacık'a taşınarak mağdur edilmelerini de ne yazık ki sadece izlemekle kalıyorum. Öğrenci kardeşlerime gönül desteğimi ve sevgilerimi gönderiyorum. Anı yarışmasında gönderdiğim yazının birinci olması elbette beni sevindirdi ve gururlar, gururlandırdı. Ancak diğer arkadaşlarımın yazılarının da en az kızımın adını Gökçe koydum kadar özel ve güzel olduklarını biliyorum.
Öğretmenim Sayın Rukiye Karabulut, hepiniz gönlümün birincisisiniz derken benim duygularıma da tercüman olmuş bir bakıma. Yeri gelmişken Rukiye Hanım'ın ve tüm öğretmenlerimin ellerinden öpüyorum. <clears throat> Öğretmen okullarının açılışının yıl dönümü dolayısıyla orada bulunan herkesi kutluyor, saygılar sunuyorum. Kazım Cömert, Hollanda. Birinci olan Kazım arkadaşımıza bir alkış istiyorum.